Hangisi fotoğraf?
Esnaf değil. Bana vuruyor ya.
Kardeşim senin ismin neydi?
Muhsin.
Muhsin. Buraya otur ama bak yolda ayağa kalkma, tamam mı? Dikkat et, arkada bayanlar yardımcı ol. Bayan arkadaşlara yardımcı ol, tamam mı? Yat buraya.
Uzat ayaklarını hadi.
Uzat. Hastaneye gidene kadar kımıldama burada, tamam mı? Hadi.
Sana ne diyorlarsa onu yap bak. Sen oraya yat. Arkadaşlar sana yardımcı olacak. Tamam. Sen yat oraya.
Tamam.
Muhsin ne oldu? Yaramaz bir şey mi var? Abi.
Arkadaşımın dükkanı var. Oradan geçerken selam verdim. Hayırlı cumalar dedim. Hayat çok güzel dedim. Oradan bir ileride dükkana gittim de arkama döndüm, bana bat küt girdi, yumruk attı. Ben yüzde elli psikiyatri raporum var. Engelliyim ben. O anda kriz, e, kriz geçirdim. Ne yaptım bilmiyorum. Şahıs adına zaten musibetim de yok. Nasıl vurdu, neden vurdu ben hala da anlamış değilim. Çok mağdurum şu anda. Ya şikayetim devam edecek.
Peki şikayetçi oldunuz mu?
Bütün hakkımı da e, yerine de getirmek zorundayım. Bütün hakkımı da alacağım yani. Ben yüzde elli engelliyim. Ben gereğinin yapılmasını istiyorum. Sonuna kadar da şikayetçiyim. Dudama vurdu.
Peki orada vatandaşa geldi mi sizin yanınıza?
Ayırma yaptı. Ayırınca ben de kendimi soğuma zorunda kaldım. Yere, yere, yere yattım. Sinir krizi geçirdim. Ambulans geldi, hatırlamıyorum. Ondan sonra şikayetçi oldum. Benden ne alakası var? Benden, benim onunla bir musibetim yok. Ben hastayım yani. Yüzde elli raporum var. Rahatsızım. İlaç almayınca ben yürüyemiyorum. Beni kim anlar halimden bir Allah bilir. Kimseye benim zararım olmaz. Ben çok iyi bir insanım. İyilik yapmayı da severim. Kimseyi de böyle üzmem.